İkinci part 2 bölümüne hoş geldiniz. Onu pek yanlışlıkla çekemedik. Bu arada bunun altını yaptım.
Makarnanın iyisini.
Video girişi yapmayı unuttuk. Neyse işte beğendiyseniz abone veya like atabilirsiniz. Veya kendi şeylerinizi paylaşmak istiyorsanız. Bu iki video aynı anda gelecek çünkü sadece Kaplumbağa Köyü için. Şimdi bu videoda da sandıkları bulacağız. Hemen diğer sandıkları bulalım. Evet arkadaşlar, birinci sandığımız burada. Ve Ayı Koyun'daki sandıklara bakacağız. Sonra da videoyu yükleyeceğiz. Evet. Bu kadar. Bu video çok kısa olacak. Hop mesela dur. Para alacaktı. Demin paralı ayıyı aldığımız için. Hemen bir dakika. Ne yapacağımızı unuttum ha. Evet, şeyi alacaktık. Sandığı. Bakın bir sandık da burada var. Sanırım iki sandık bu kadar. Çıkan emojileri de gördünüz. Nasıl %99? Yani bütün paraları toplamadık. Evet. Bir de bu var. Tamam neyse, onları da bütün paraları topladım diye bir seride yaparım. Bunlar da farklı bir videoda. Çünkü hani kostüm falan alacağımız için. Şimdi hemen Ayı Köyü'ne geri dönelim. Ayı Köyü'ne geri döneceğiz ve oradaki işte sandıkları göstereceğim. Çünkü burada da evet kilidini açmışız. Arcade burası bu arada. Yarışma dünyası mı? Ha, aynen. Kar Vadisi. Bir de çölü de açmışızdır büyük ihtimal. Aynen. Diğer bölümde Kar Vadisi gelecek. Sonra çöl. Şimdi ben size şunu göstereceğim hemen. Şurada bir sandık var. Onu bir gösterelim. Hepiniz biliyordur zaten ama bilmeyenler için de bir gösterelim. Hadi biz kendimiz almış olalım bir. Aynen öyle. Şimdi diğerine bakalım. Ha, diğeri de şurada. Sanırım bu kadar. Diğer bölümde Backrooms'a gidebiliriz. Oradaki sandığı alabiliriz. Bu kadar vardır diye hatırlıyorum. Tamam. Hemen bir tane seçiyorsunuz buradan. Burada geliyor. Şuradan mı? Burada. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Ben parti veriyorum. Siz de abone oluyorsunuz. Veya yorum yazıyorsunuz. Veya like atıyorsunuz. Evet. Ne demek istiyorsun? Abone olsunlar. Duydunuz. Abone olmazsanız da bir şey olmaz. Ama like atarsınız inşallah. Sizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.